Amına koyayım. Sinek ısırığı lan mı vurmuyor bile amına. Lan sinek ısırığı bunlar harbiden.
İçimden bir
<laughs> Senin amına koyayım bir de dorjuluyor ya.
masalın külleri uçtu bu gece. Yorgun, kırgın kahramanı, gel gör ki yalnız tek hece.
Ufak bir bölüyorum arkadaşlar, bu rezil orospu çocuklarının köşeye sıkışınca yaptıklarına bir bakın, kerhane bebeleri sizi. Neyse devam ki.
Çok değil, kısa zaman önce bir masal yeşerdi içimde. Sen her gün yalanlar söyledikçe can verdi kalbimde sessizce. Yüzüm gözüm şişene kadar ağlamak istiyorum.
Burada Hasan kardeşim amcaların geldiğini söylüyor, biz de kaçıyoruz seriden, kaçarken de birini Allah'ına kavuşturuyoruz.
Geldi polis geldi.
Geldi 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 geldi, polis geldi, polis geldi.
Yarra geldi.
Kaçın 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 kaçın.
Bin arabaya, arabaya koş. Ananı sikeyim adam var.
Bağırmak istiyorum. Müsaadenle bu gece
Düştü düştü <laughs> kaç kaç kaç.
RK'lı onu, RK'lı onu.
istiyorum. Yüzüm şişene
Ya sikeyim rekasını, polis geldi, ben gidiyorum, Allah'a emanet.
istiyorum. İçip sabaha kadar
Uğur.
Alo.
bayılmak istiyorum.
Amına koyayım polis geldi.
Caddelerde dolanıp bağırmak istiyorum.
Ananı sikeyim.
Müsaadenle bu gece dağılmak istiyorum.
Polis geliyor, polis geliyor, ateş ediyor polis. Ananı sikeyim.
Oğlum quit atın lan.
Ne kuytu oğlum, kaçtık.
Ha tamam.
İçimden bir masalın külleri uçtu bu gece. Yorgun, kırgın kahramanı, gel gör ki yalnız tek hece.